Kütahya sporumuz için son derece anlamlı olan, belki hacim bakımından küçük ama manevi anlamda uzun vadeli getirileri bakımından değerlendirildiğinde son derece kıymetli bir tesisin açılış için toplanmış bulunuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Elbette sporun her branşı son derece değerli ama futbol bizim ülkemizde bir başka seviliyor. Özellikle Kütahya'da da Kütahya Spor'un çok farklı sevildiğini gözlemliyoruz. Ben sözü fazla uzatmadan aynı zamanda yine ev sahibi sayabileceğim Sayın Kütahyaspor Başkanımız Osman Altınkaya Bey'i açılış konuşmalarını yapmak üzere mikrofona davet ediyorum efendim. Alkışlarınızla buyurun.
Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, çok değerli Kütahyalılar, hepiniz yıllar sonra belediye başkanımızın çabalarıyla şehrimize kazandırdığımız, nasipse ismini de Şimşek Store olarak koyduğumuz mağazamızın açılışına hoş geldiniz. Şimdi öncelikle şunu belirtmek isterim ki Kütahya'da yıllardır en büyük açıklardan biri Kütahyaspor'a olan destekti. Yaklaşık 4-5 yıldır bu destek sağlandı. Eyüp Başkanımla beraber ayrı bir çağ açtık, ayrı bir çığır açtık. Kendileri her ne kadar aramızda olmasa da Sayın Valimizle beraber, Sayın Milletvekillerimizle beraber, Başkanımızın da önderliğinde Kütahyaspor'un, Belediye Kütahyaspor'un siyaset üstü olduğunu, tüm Kütahya'nın ilçeleriyle beraber 700 bin nüfusuyla beraber Kütahya'nın aidiyeti olması gereken bir spor kulübü olduğunu anlatmaya ve ispatlamaya çalıştık. Bugün bunlardan bir tanesine daha şahitlik ediyoruz. Ufak bir açılış, küçük bir açılış ama bu vesileyle şampiyonluk için yürümeye çalışan bu mücadelede tüm Kütahyalı hemşerilerimizi statta, tribünde, antrenmanda görmek istiyoruz. Arkanızda gördüğünüz U14'teki gençlerimiz Kütahya'nın geleceği. Şu anda U17'deki gençlerimiz Kütahya'nın geleceği. Şu anda Bursa deplasmanında da yine Karacabey deplasmanında 2-0 öndeler. Bunu da buradan canlı canlı söylemiş olalım. Liderler geleceğin Kütahya sporunu oluşturmaya çalışırken sadece belediye başkanımızla, sadece valimizle, sadece garnizon komutanımızla, sadece vekillerimizle yürüyeceğimiz bir yol değil bu yol. Bu yol hepimizin yolu. Gönlünde Kütahya olan, gönlünde Kütahyaspor olan herkesten bu anlamda destek bekliyoruz. Bu gördüğünüz bence Türkiye'deki sayılı store mağazalarından biri görünümünde olan bu mağazada da emeği geçen başta belediye, Sinpaş personelimiz, hatta daha önce belediye başkanımız ve tüm belediye çalışanlarımıza, aynı zamanda Belediye Kütahyaspor Yönetim Kurulu üyeleri arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Bu saatten sonra tek bir sloganımız var. Şehir bizim, takım bizim. Şehrin ve takımın kendisinin olduğuna inanan herkesten destek bekliyoruz. Başkanım teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sayın Kütahya Spor Kulübü Başkanımıza teşekkür ediyorum konuşmalarından dolayı. Ve yine konuşmalarını yapmak üzere Belediye Başkanımız Sayın Eyüp Kahveci Bey'in kürsüye teşriflerini arz ediyorum. Buyurun efendim.
Sayın Tugay ve Garnizon Komutanımız, <clears throat> Sayın İl Protokolü, Belediye Kütahyaspor'umuzun değerli başkanı ve yönetimleri, Cumhuriyet Halk Partisi İl Yönetimi, Kütahya Spor sevdalıları, değerli meclis üyelerimiz, İl Genel Meclis üyelerimiz, değerli başkan yardımcılarımız, değerli misafirler, bu arada Zafer'in Yolu belgeselini çeken değerli Alp Armutlu Bey aramızdalar. Hoş geldiniz Kütahya'mıza. Sefalar getirdiniz. Yaşar Saygılı tarihçi, çok değerli üstadımız buradalar. Hoş geldiler, sefalar getirdiler. Hepinizi Belediye Kütahyaspor'un Şimşek Store şekliyle ifade edildiği satış mağazasının açılışına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle. Görmüş olduğunuz mağazanın eşi benzeri elbette yok çünkü tasarımı kendisine özeldi. Arkadaşlarımız üzerine ciddi bir şekilde çalıştılar. Ve bugün burada siz değerli konuklarımızla bu adımı, bu kıymetli adımı atmanın kıvancını yaşıyoruz değerli Kütahyalılar. Belediye Kütahyaspor Şimşek Store'un açılışını gerçekleştirerek kulübümüzü daha da ileri taşıyacak bir değeri hep birlikte Kütahya'mıza kazandırmış oluyoruz. Hayırlı olsun öncelikle. Görmüş olduğunuz store mağazamız sadece bir forma ya da çeşitli ürünlerin ekranda görüldüğü gibi satıldığı bir yer, bir satış noktası değil. Kütahya spor sevdamızı, şehrimizin enerjisini ve birlik ruhumuzu simgelemesi açısından çok kıymetli bir yer olacaktır, bir buluşma noktası olacaktır diye düşünüyorum bundan sonra.
Hepimiz çok iyi biliyoruz ki bir kulübü sürdürülebilir bir yapıya kavuşturmak yalnızca sportif başarılar elde etmek ve çıktığımız maçlardan da galibiyetle dönerek Kütahya'ya gelmek değil. Bundan ibaret değil. Uzun vadeli hedeflere ulaşmak için kalıcı gelir kaynaklarına ihtiyacımız var. Ve bunu oluşturarak ekonomik açıdan sağlam bir altyapı sağlamak, güçlü bir takım ruhuyla hareket etmek ve tüm Kütahya halkını sürecin bir parçası haline getirmek son derece kıymetlidir. İşte bu nedenle hep birlikte sürdürülebilir bir katma değer oluşturmak için attığımız adımlar ilk meyvesini burada görmüş olduğunuz gibi ortaya koymuştur ve belediyemiz önünde artık somut bir şekilde görmekten kıvanç duyduğumuz, bu heyecan duyduğumuz bu store mağazamız birden fazla yerde bundan sonra açılacak, planlamalarımız devam ediyor. Kütahya'mıza bir kere daha hayırlı olsun diyorum. Değerli Kütahya Spor sevdalıları, bugün burada hepimiz için açılışı yapılan bu mağaza, bu hedefe ulaşmak için atılacak önemli adımlardan sadece biri. Burada satılacak her ürün kulübümüze katkı sağlayacak ve Kütahya sporumuzu geleceğe taşıyacak, Kütahya sporumuz için çok önemli bir değer oluşturacaktır, değer yaratacaktır. Takımımızı daha da güçlü oluşturacak, daha da güçlü kılacak etkinlikleri, faaliyetleri planlıyoruz ve üzerinde çalışıyoruz. Bu mağaza bizim aidiyetimizi ve sevdamızı yansıtan Kütahya sporumuzun bir simgesi olarak tarihe geçecektir bugünden itibaren. Elbette bu yolda en büyük gücümüz siz değerli Kütahya Spor sevdalıları ve sizlerle birlikte yürüdüğümüz bu yol, aynı zamanda takımımız, hepimiz, takımımız hepimiz için önemli bir misyon olarak hayatını sürdürecek, başarıdan başarıya imza atacak. Biz de bu başarıları birlikte sizlerle kutlayacağız. Bu sayede hem sporcularımızı, hem şehrimizi, hem de taraftarlarımızı el birliğiyle en iyi şekilde destekleyeceğimizi biliyoruz. Sevgili dostlar, Kütahya sporumuz şehrimizin, birlikteliğimizin ve heyecanımızın ortak bir simgesidir. Teşekkür ederim. Kütahya Spor birliktir. Kütahya Spor beraberliktir, azimdir, mücadeledir. Tribünlerin coşkusu, karşılaşmaların heyecanı bir dostluktur, kardeşlik serüvenidir. Belediye Kütahya Spor, Kütahya'dır. Şehrimize hayırlı uğurlu olsun ve bu Store mağazamızın açılışına katkı veren tüm kardeşlerimize teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Evet, değerli Kütahyalılar. Gelin takımımıza sahip çıkalım. Gelin bir olalım. Bu desteğimizi her alanda sürdürelim. Biraz önce takımımızın, kulübümüzün yöneticisi Osman Altınkaya'nın bir sözü vardı. Bu şehir bizim, bu takım bizim. Bu ilkeyle, bu düsturla çalışırsak Kütahya'ya değer katarız. Bir Bursa olabiliriz, daha da büyürsek Türkiye'de çok önemli futbol takımları arasına girebiliriz. Bir hedef koymak kolay. Ancak bunun için sürdürülebilir kaynaklara ihtiyacımız var. Biz bu sürdürülebilir kaynakların ilk adımını burada atmış bulunuyoruz. Bundan sonra yine değerli arkadaşımız bahsetti. U14'ün başarısını, U17'nin başarısını duyuyoruz ve görüyoruz. Artık altyapımız var. Seçim startı verdiğimiz dönemde de bunu ifade etmiştik. Bundan sonra düzenli gelir kaynakları olacak. Ve şu anda kendilerine bir yer tahsisi üzerine çalışıyoruz. Ve bir benzin istasyonu, bir kafesi olacak. Ama kafeden önce bu store mağazasının arka yüzünde de bir kahvecisi var, bir kahve köşesi var. Kahveler kahveciden ama benden değil. Oradaki kahveciden bedel ödenerek alınacak inşallah. Belediye başkanının makamına gelenler oradaki kahveler benden ama. Yani orada sıkıntı yok. <laughs> Evet. Bu bağlamda yakın bir zamanda alışveriş merkezimiz olan Sera AVM'de Kütahya'da bir mağazanın açılışında sözünü veriyorum. Daha onlardan sözünü almadık ama herhalde bu Kütahya'nın gücüne de karşı gelmeyeceklerdir. Aynı store mağazasını Kütahya Sera AVM'nin içine koyacağız değerli arkadaşlar. Çünkü artık bize durdurak yok. Biz hedef büyüttük. Değil mi Sayın Başkanım? O zaman gelin hep birlikte bu Şimşek storumuz bize hayırlı olsun. Ancak şehir bizim, takım bizim düsturuyla çıktığımız bu yolda el birliğiyle Kütahya sporumuza katkı verelim. Her daim söylüyorum, önündeki belediye spor kavramı sadece bir görüntüden ibarettir. Esas varlık Kütahya'dır, Kütahya spordur. Hepimize hayırlı olsun inşallah.
Başkana mı takdim edeceksiniz? Kime takdim ediyorsunuz? Başkana mı? Tamam, şimdi takdim edelim.
Takım bizim, şampiyonluk bizim, kupa bizim. Şanlı mazi yolunda gurur bizim. Deplasmanda, tribünde, taraftarın hep peşinde.
Sayın Başkanımıza bir çiçek takdimi olacak Kütahya Sporlu sporcularımızın. Kulüp kaptanımız Taylan Armağan takdim ediyor. Teşekkür ederim. Alkışlayalım. Hayırlı uğurlu olsun. Kütahya Spor'umuza başarılar diliyoruz.
Şehir bizim, takım bizim.
Ve kurdele hazır, makaslar hazır. Açılış için Sayın Protokolü kurdele kesmeye davet ediyorum. Buyurun efendim. Öyle de bir ihtimal var tabii.
Peşinde
Arkanızda kamera var.
Kestik zaten. Gerek kalmadı. Evet. Alalım belki. Makas yok diyor. Makaslar alalım.
Bizim şanlı mazi yolunda gurur bizim. Tribünde.